Bayramımızın yüzüncü yılını kutluyoruz. yüzüncü yıl etkinliklerinde bir haftaya dağılan birbiri arkasından bütün kurumların yaptığı etkinlikleri bizler de takip ettik. yirmi dokuz Ekim'in e, ruhunu yaşayabilmek için burası bugün mesleki eğitimin merkezi, yani esnaflığın kalbi, esnaflığın mutfağı. Marangozu, berberi, kuaförü, usta, ustası, çırağı, kalfası, pastacısı, aşçısıyla birlikte bizlere esnaflık camiasına e, çırak, kalfa ve usta yetiştiren bir kurumdayız. Kurumda bütün öğrencilerimizle birlikte mesleki eğitime gönül vermiş e, mesleki öğreticilerimizle, usta öğreticilerimizle birlikte ve davetlilerimizle birlikte böyle güzel bir ızgara etkinliği yapmayı planladık. E, İnşallah etkinliğimiz e, katılımcılarımızla, e, öğrencilerimizle birlikte çok güzel geçer. E, Allah sevdiği kulun üzerine yağmur yağdırırmış derler, berekettir derler. Günlerdir kurak gidiyordu. Bugün ben etkinlik yaparken güzel de bir yağmur var. İnşallah e, yirmi dokuz Ekim coşkusunu doyasıya yaşayacağımız, yüzyıllarca yaşayacağımız e, nice güzel günler görürüz. Bugün buradaki katılımcılarımıza, bizi yalnız, yalnız bırakmayan protokol üyelerimize, davetlilerimize, öğrencilerimize, kalfalarımıza, ustalarımıza, çıraklarımıza, yeni yetişen meslektaşlarımıza gönül dolusu teşekkür ediyorum efendim. Ee, sizlere de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu, mutlu ve daim olsun.